Hey yo, back to the boom bap. Yeah. Yeah. Boom, boom, boom.
Ben olay 87 model. Ses telleri ben oturup hip hop'a dedi bedel. Katma gayrimeşhur peyda. Kafiyeyle zengin meşhur kafan uçtu Leyla. 57 Luger ya da Desert Eagle. Uykulardasın ya Allame the Magnificent. Bu pistol weapon, lirikal kanibalizm. Mista gökte kökte gidelim pasif agresifin. Bu enfes sözü yüzük müştesine taşır Frodo. Kuru kışlarında Prada, duyduklarım sıradan. Çek sıçarken foto popona yüzün görünsün arada. Sana göt vermek anlık refleks, yeter ki olsun moda. Kafam dolu boşaltınca da zor. Kısık ateşte pişen metafor. Sükut ediyor sanıyorlar. Bunun ağzı var, neden dili yok? Kafa dolu boşaltınca da zor. Kısık ateşte pişen metafor. Sükut ediyor sanıyorlar. Bunun ağzı var, neden dili yok? Ne kültürüymüş, ne kürkümüymüş. Vitrininde değişir, vitrininde teşhir. Kim sikinde şahsının geçen kaçıncı mevsim? Dur dibinde fanusun, paran olunca yersin. Giy kürkü gez gökte, don yoksa bez bağla. İdiot dolu mezba, kes boştan tana yapma. Yeni icat rap mefta. Ölüsüne göre fetva, durumuna göre konuma. Sen sıradan, baba ise Tesla. Beyinlerine restart, boom bap, cool hair. Ağır ağır giden Maybach, içinde still rain. Hayatım Snake King, Mayday, Mayday, down. Düştüm cowboy, karşında John Wayne. Kafam dolu boşaltınca da zor. Kısık ateşte pişen metafor. Sükut ediyor sanıyorlar. Bunun ağzı var, neden dili yok?
Daha yüksek.
Kafam dolu boşaltınca da zor. Kısık ateşte pişen metafor. Sükut ediyor sanıyorlar. Bunun ağzı var, neden dili yok?
Yok, yok, yok. Okay.